<laughs> Bunu niye yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> E, paylaştığımda böyle ek, Instagram'da, günaydın bu arada herkese merhaba. Paylaştığımda hep böyle bir suratım bir yamuk bir şeyler çıkıyor falan. En azından dedim paylaştığım zaman hani hepsi aynı olsun falan gibi bir hareket ama bilmiyorum, saçma mı oldu? <laughs> Yorumlara yazarsınız. Ee, arkadaşlar bu yaptığıma ben de inanamıyorum şimdi yapacağıma. Size ödem atıcı çay tarifi vereceğim. Yani şöyle ki yarışmadan herhalde iki üç gün önce böyle bir tarif, bir tarif de paylaşmadım. Ödem atıcı çay içtiğimi söyledim falan. İnsanlar onun tarifini merak etmiş, sormuşlar hani bu ne- nedir, nasıldır falan. Yani önce tarifi vereyim <laughs> sonra üstüne konuşalım. Malzemeler arkadaşlar, iki su bardağı su. Bu böyle mi söylenir onu da bilmiyorum ama işte ben de ölçü, ölçüm o benim yani. İrice bir tutam mısır püskülü. Yine irice bir tutam kiraz sapı. Ee, beş altı adet sapıyla birlikte maydanoz. Yarım tatlı kaşığı iri yapraklı yeşil çay. Ee, iki tane de yani iki adet de karanfil. Bunu kaynamış olan suya bütün malzemeleri ekliyorsun. beş dakika demlenmesini bekliyorsun. Sonra da içiyorsun. Tarif bu. <laughs> Yani bu bunlar arkadaşlar böyle bir hafif bir di-, diüretik etki gösteriyor bu çayı içtiğinizde. Ama şunu unutmayın, yani etkileri geçici. Yani beyin çok akıllı arkadaşlar. Yani sen bunu içtikten sonra yediğine içtiğine dikkat etmeyecek olursan tekrardan o demi geri alıyorsun. Yani, ee, buna bel bağlamak saçma olur. <laughs> Söyleyeyim baştan. Ama çok sordunuz diye söylüyorum, veriyorum bu tarifi. Yani şöyle, bu dengeyi kurmak lazım. Ben dediğim gibi yarışmanın son herhalde iki üç günüydü bunu, bunu içmeye başladım. Zaten sonra suyu kesiyorsun. on altı saat kadar önce suyu kestim yarışmadan, podyuma çıkmadan. Yani bunu içtikten sonra esas sen beslenmeni temiz tutabiliyorsan, ee, hatta ben bunu içtikten sonra değilse, bundan öncesinde zaten beslenmeni temiz tutabiliyorsan, su, tuz dengesini iyi kurabiliyorsan, alerjenlerden uzak duruyorsan, kardiyo ile kardiyo çalışması yapı-, yapıyorsan, bunu destekleyebiliyorsan o zaman sonuç elde edersin. Yoksa hani ben bu çayı içtim de ödem attım,